Oğlum bana sormadan böyle bir şey yapamaz. Bir bunu bana nasıl yaptı? İnanamıyorum. Bu ne ya bu ne? Hadi çık git. Git diyorum sana. kız git. Aç şu telefonu Mirza aç aç. Benden böyle kaçamazsın. Aç. Kezban, bu düğünden Saadet Hanım'ın haberi var mı? Var. <laughs> rezalet, rezalet. Oğlum evlenmiş, herkesin haberi var. Bir tek benim haberim yok. Sayende Kezban, sayende. Yazıklar olsun sana, yazıklar olsun. Gelin, gelin. yine niye bağırıyorsun sen? Onu bana sen söyleyeceksin anne. Mirza evlenmiş, doğru mu? Doğru. Ya anne, sen böyle bir şeye nasıl izin verirsin? Ben o kızı gördüm, sümsüğün asalan teki. Kesin oğlumu kandırmıştır, kesin. Oğlum kızı kandırdı. <laughs> Anladın. Bu kız oğlumu kandırdı, koyununa girdi, sonra da apar topar evlendiler, öyle mi? Firdevs, o kız öyle bir kız değil. Kötü konuşma Ayıp. Üstelik senin gelinin oldu. Anne, Mirzanın bu kızla evlenmesini sen mi istedin? ...ben istedim. Hı? Ya anne... ...sen böyle bir şey nasıl istersin söyler misin? Oğlunu, torununu... ...o sümsük kıza... ...nasıl layık gördün ha? O kızın bir adı var. Leyla. <laughs> Üsteli pırlanta gibi de bir kız. <laughs> Pırlantaymış. Anne... Bakkaldan ekmek almıyoruz. Evlilik bu evlilik. Hiçbir şeye benzemez. Şu hale bak. Oğlum evlenmiş. Benim hiçbir şeyden haberim yok. Yangından mal kaçırır gibi. Ne düğün var, ne nişan var. Lütfen mantıklı bir şey söyle bana. Anne. Nereden çıktı bu kızı? Merak etme. Ben kızı tanıyorum. Kıza kefilim. Helal süt elmiş bir kız ailemize yakışır. Mirza'yı eve bağlayacak. Mirza zaten evine bağlı. Hadi Fırat desek tamam, aklı beş karış havada. Onun karısı Gül bile evde tutamıyor. Ama Mirza, Mirza öyle değil. Babası öldüğünden beri evimizin reisi, başımızın tacı. Görmüyor musun anne? Asıl sen görmüyor musun? Hı? Asıl sen görmüyor musun? Mirza gittikçe babasına dönüşmeye başladı. Hırslı, bencin, sevgi nedir bilmiyor. Ben farkındayım da sen annesi olarak farkında değil misin? Kendi başarısından başka bir şey düşünmüyor. Herkese iziyor geçiyor. Kalbi taş bağlımış. Çocuk için varsa yoksa iş. Ne yani? Oğlum işkolik olduğu için mi evlendirdin. Bu mudur yani cevabın? Budur cevabım. Anladın mı? Budur benim cevabım. Çünkü ben evladımı o yüzden kaybettim. Torunumu da kaybetmeye dayadım. Yani bizim yapamadığımızı o sümsük kız yapacak, Mirza'yı toparlayacak öyle mi? Bak o kız saf, temiz. Mirza'ya ışık olacak. Mirza'nın yüreğini aydın. Görürsün. Aynı kızdan mı bahsediyoruz anne? O kız ne ışığı karanlık karanlık fırsatçı. Benim oğlumun hayatını karartacak. Leyla nerede? Bana bak kötü bir şey mi söyledin çocuğa? Odaya mı gönderdin çocuğu? Gezman! Leyla nerede? Ben Mirza'nın annesiyim. Ve ben bu evliliği onaylamıyorum. Kovdum onu. Anlamadım. Kovdum. Allah'ım burası neresi? Neredeyim ben? Gelin. Sen ne yaptın? sokağa attım. Onun yeri burası değil. Kesban. Yürü yavrum. Yürü git. Leyla'yı bul. Yürü. Sen böyle bir şey nasıl yaparsın? Sen nasıl yaparsın ha? Tanımadığım, bilmediğim bir kızla oğlumu evlendiriyorsun. Peki ne yapmamı bekliyorsun? Tabii ki kovacağım. Kovdum. Sen nasıl annesin ha? Nasıl annesin? O kız benim torunumu seviyor. Mirza'yı mutlu edecek. Ya sen nasıl bu kadar emin olabiliyorsun ha? O kız benim oğluma layık değil. Bu kadar. Ne zamandan beridir? Bu evde benim sözümün üstüne söz söyleniyor. Bana bak. Haddini bil ha. Haddini bil. Nerede bu kız? Ne yani? O kız şimdi sütten çıkmış ak kaşık mı ha? Anne, isterse sütün kendisi olsun. Bu kız benim oğluma layık değil anladın mı? Bu sinsi, çıkarcı, kötü, köylü. Giyiminden, kuşamından belli. Ben anlarım, anlarım. Köylü o, köylü. Köylü o kız değil mi? Sen anlarsın. Sen nereden geldin? Sen geldiğin zaman ben sana böyle mi yaptım? Böyle mi davrandım? Hayır, benim anlamadığım. Geldiğin yeri mi inkar ediyorsun? Yoksa küçümsüyor musun? Anne, sen ne söylersen söyle. Bu kız benim olma layık değil. Ya bu kız ancak ilkokul mezunudur. Göz var, izan var. Bu kız benim oğlumun yanına yakışıyor mu? Söyle Allah aşkına. Nesini gördün? Terbiyesizliğini mi gördün? Hadsizliğini mi gördün? Diploması var ya da yok. Sen kapıdan içeriye girerken ben sana diploma mı sordum? Ha? pırlanta gibi kalbi var. Ya ya, pırlanta pırlanta. Yeter! Anladın mı? Yeter! Hanımım, Leyla yok. Nasıl yok? Bulamadım gitmiş. iz bilmez. Firdevs Hanım. Beğendin mi yaptığını? Ara hadi. Ara da anlat Mirza'ya durumu. Ara. Ben arayınca açmıyor telefonunu. Kezban. Benim sabrım taşmak üzere. Git yukarıdan telefonumu getir.